Herkese merhaba. Artık Sakarya'daki kütük evimizin de montajına başlayacağız. Dün Antalya'daydık. Dün akşam itibariyle Sakarya'ya geldik. Bugün biraz ön hazırlıklarımız vardı ekiple beraber. Evimizi ayarladık. Elektrik, su vesaire onları hallettik. Yarın da artık yavaş yavaş ilk sıra kütükleri dizmeye başlayacağız. Ama ondan önce tabii temelde yapacağımız çok iş var. Kotlarımızı alacağız. Kütüklerimizi tek tek açacağız. Finlandiya'dan da kütüklerimiz geldi. Bütün malzemelerimiz burada. Size onlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Honka'dan 1,5 tır malımız geldi. Hepsinde bizim sipariş numaramız, firmamız, gerekli sertifikalar vesaireler de içlerinde hepsinin. Burada sandıklarımız var. İzolasyon malzemelerimiz var. Bu sandığın içinde aparatlarımız var. Montaj elemanlarımız var. Birçok kütük duvarları oluşturacak malzeme burada. Burada bir bölümü var. Arkada da diğer bölüm var. Bazı arkadaşlar Instagram'dan bana mesaj atıyor. Abi niye Finlandiya'dan getiriyorsun? Abi Türkiye'de yok mu? Abi ağaç yok mu? Kardeşim niye bizim Karadeniz'de ağaç yok mu? Rize'de ağaç yok mu? Niye ta Finlandiya'dan geliyor bu ağaçlar? Güzel kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım. Biz 17,5 senedir ahşap ev ve kütük ev yapıyoruz. Türkiye'de bir sürü ev yaptım. Biz bilmiyor muyuz Türkiye'de olsa üretmeyi? Bak adam ne yazmış? Karstula yazmış. Finland yazmamış. Burayı muhakkak vurgulamış. Made in Karstula, Finland. Finlandiya'da bile her bölgenin çamı aynı kalite çam değildir. Bir bölge vardır. Karstula ve Alajärvi bölgesi. Bu Finlandiya'nın orta kısmına denk gelir. Bu bölgedeki çam Finlandiya'nın dahi en kaliteli çamı ki Finlandiya çamı zaten dünyada çok rağbet gören, çok istek gören, talep gören bir ağaç cinsi. Bir de düşünün, o ağaç cinsinin de en kalitelisini Honka kullanıyor. Honka'nın fabrikası o bölgede.
O bölgedeki çamları kesiyor. Kendi ormanlarını kesiyor. Ama bir tane kestiği zaman yerine 3 tane genç fidan dikiyor. Ne oluyor? Sürdürülebilir bir ormancılık var Finlandiya'da. Honka bu konuda çok hassas. Sertifikaları ve bu konuyla ilgili belgeleri var. Ve çok yatırımlar yapıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Kestiğin ağacın yenisine arkadan 3 tane daha fidan gelerek büyüyor. Sürdürülebilir ormancılık budur. Kesersin ağaçları, materyal olarak kullanırsın, ihracat yaparsın, kağıt yaparsın, ev yaparsın ama arkadan gelen fidanlar büyüdükçe büyür büyür kesilme noktasına geldiğinde kesilir. Arkadan gelen sürdürülebilirlik budur. Bizim ormanlarımız aslında yüz ölçümü olarak Finlandiya'dan fazla. Ama bizim ormanlarımızda nitelikli endüstriyel yapısal ahşap yok. Finlandiya'ya gittiğiniz zaman 40 metre ok gibi ağaçlar var. İklimi ona uygun, toprağı ona uygun, soğuk iklim. Bizim Antalya'da, Isparta'da vesaire işte Maraş olsun, kuzeyde Rize, Trabzon gibi yerlerde olsun. Yani kuzey bölgelerinde biraz daha fazla. Yani 6 metre falan bazen bulabiliyorsunuz ama 3 metreden 2 metreden sonra yamuluyor. Bizim ağaçlarımız endüstriyel yapısal ahşaba uygun değil. Reçinesi çok, laminasyona gelmiyor. Çatlaması, dönmesi, çalışması çok oluyor. Bu yüzden Finlandiya'dan getirtiyoruz bu ağaçları ve sistemi.